Guvernörüm, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Faik Tokatlıoğlu, İzmir doğumluyum. Bornova Anadolu Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim. Sanayicilik yapıyorum. Evliyim. İki yetişkin evladım var. Kısaca böyle.
Peki Rotary ile nasıl tanıştınız?
Babam Rotaryendi, İzmir Rotary Kulübü üyesiydi. Bir toplantıya beni davet etti. O toplantıda da sanıyorum konuşmacı Vehbi Koç'tu. Dolayısıyla Rotary ile ilk tanışmam o sayede oldu.
Hı hı. Peki kaç yıllık bir Rotary geçmişiniz var ve sizi bu kadar yıl burada tutmaya iten motivasyon, güç ne oldu?
Ben okulu bitirdikten sonra İzmir'e döndüm. İzmir'e döner dönmez de bir Rotaract Kulübü'nün kurulması söz konusuydu. Bana katılmam yolunda çağrı geldi. Ve 1983 yılının yaz aylarında İzmir Rotaract Kulübü'nü kurduk. Ben kurucu başkanıyım. Dolayısıyla 40 yılı geçmiş bir geçmişimiz var. Rotaract'la başladı. Sonra Rotary ile devam etti tabii ki. Rotary'de de 1991 yılında Göztepe Rotary Kulübü'nün yine kurucu üyelerindenim.
Ben sizin katıldığınız bir İzmir Rotary Kulübü toplantısına katılmıştım. Sizi orada dinlemiştim. Peki çok fazla anı biriktirdiğinizden eminim. Bunların içinde aklınıza geldiğinde, ilk aklınıza gelen, sizi mutlu eden bir anınızı paylaşır mısınız?
Ya tabii anılar çok, ancak gülümseten bir anıdan bahsedeyim. 29 Ekim vesilesiyle hem Anıtkabir hem de 2. Meclis binasını ziyaret için bölge ekibi olarak gittiğimizde, başkanlarımızla beraber gittiğimizde aynen bu kıyafetteydik. Bizim Uluslararası Rotary Başkanımız İsveç'te olduğu için İsveç bayrağındaki renkleri kravata nakletmiş. Havaalanında dönüş yolundayız. Orada restorandaki arkadaş dedi ki siz hangi havayolundansınız dedi. O hakikaten hepimizi gülümseten ve hala yani bu aslında Rotary'nin bir havacılık şirketi disiplininde olduğunu da gösterir belki.
Peki içinde bulunduğunuz ve sizi en çok mutlu eden proje neydi?
Ben Uluslararası Asambleye eğitime 2005 yılının 23 Şubat'ını da içine alan haftada gittim. Tabii bu biliyorsunuz Rotary'nin 100. kuruluş yıl dönümü. Orada yoğun geçen eğitimlerden sonra akşam çeşitli aktiviteler var. Bunlardan bir tanesi guvernörlerin yerel giysileriyle yaptığı yürüyüş. O zaman vardı, şu zaman şimdi galiba yok. Üçer dakika bölgelere sunulan halk oyunları gösterisi. Onların dışında 100. yıla denk gelen gecede herhalde görkemli bir balo olacak beklentisi içindeydim. Ancak bizi sabahtan otobüslere bindirdiler ve Kaliforniya'da, Anaheim'da bir depoya götürdüler. Depoda kolilerindeki gıda malzemelerini sıralanmış masaların etrafına dizilerek kolileri açtık. Daha sonra her aileye bir koli şeklinde çeşitli yiyecekleri onun içine yerleştirdik ve bizim yerleştirdiğimiz koliler daha sonra yeme içme ihtiyacı olan ailelere gönderilmek üzere kamyonetlere yüklendi ve gönderildi. Orada anladık ki bizim o el emeği verdiğimiz koliler aslında Amerika'da Food Bank olarak geçiyor. Ülkemizde de gıda bankacılığı olarak geçiyor. Biz onların kolilerini hazırlamakla o günümüzü geçirmiştik. Uluslararası başkan, guvernörler, direktörler hepsi bir arada çalışmamız, yarım günde olsa çalışmamız unutulmazlar arasında yer alıyor.
Yani aslında 100. yılı tam olarak amacıyla geçirmek için planladım.
Gerçekten öyleydi.
Evet. Çok güzel, teşekkürler.
Çünkü o tarihte Amerika'da her gün 6 milyon kişiye gıda bankacılığı yoluyla yiyecek gönderildiğini ben de o gün ilk kez öğrendim.
Hizmet demek Rotary bizim için ve hizmet sürecinde de çeşitli zorluklarla karşılaşıyoruz. Bunlardan aklınıza gelen, karşılaştığınızda ya biz bunu galiba aşamayacağız noktasında sizi zorlayan bir durum yaşadınız mı?
Tabii onunla da ilgili çok anılarımız var. 2005 yılında ben 1 Temmuz'da göreve başlayacağım. Fakat bundan kısa bir süre sonra da İzmir'de üniversite oyunları, üniversiyat yapılacaktı. Daha önceden çalışmalarına biz başladık. Rahmetli Rotaryen büyüklerimizle belediye başkanı da ziyaret ettik ve olur da aldık kendilerinden. Daha sonra projemiz o zamanlar kapalı olan Büyük Efes Oteli'nin ön bahçesinde bir sporcu buluşma merkezi yapmaktı. Bunun için tabii biz belediye başkanından onay aldık ancak projenin direktörünü de aşmamız, onundan da onay almamız gerekiyordu. Gittik geldik, gittik geldik, bir türlü onay gelmiyor. Herhalde bu artık olmayacak dedik.
Fakat sonra ben bir iç yazışma gördüm. Onay geldi ve iç yazışmada şunu gördüm. Faik Bey'in ısrarlı tutumu ve ikna edici davranışlarıyla Rotary'e Büyük Efes Oteli'nin bahçesinde buluşma merkezi kurmalarına izin verilmiştir dedi. O açıkçası ilk başta karamsar bir tablo çizmesine rağmen sonra bizim için çok iyi geçen bir iki hafta oldu. Bütün sporcular, bütün rotaryenler, rotaraktörler orada tabiri caizse 20 saat belki oradaydık. Dışarıdan gelenler hayır dedi, Büyük Efes Oteli tekrar açılıyor mu dediler. Ama bizimki sadece üniversite bünyesinde yapılan bir etkinlik oldu.
Peki biraz işleyişten bahsedecek olursak, yani bizim biliyorsunuz ki, tabii ki biliyorsunuz ki Rotary'deki görevlerimiz ister guvernör ister başkan olsun, bazı komite görevlerimiz haricinde genel olarak bir yılla sınırlı. Bunun avantajları ve dezavantajları nelerdir sizce?
Bunun ben dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Avantajları daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz bunu birinci iş olarak yapmıyoruz. Neticede bu bir sivil toplum kuruluşu görevidir. Dolayısıyla işimizden ayırdığımız zamanda yaptığımız bir uğraşı. Bir yıl olması bize o yıl neler yapabileceklerimizi öğretiyorlar. Biz de karşılığında neler verebileceklerimizi vermeye çalışıyoruz. Tabii bu ilk aşamalarda birer basamak basamak merdiven gibi düşünebilirsiniz. İşte kulüp içinde aldığınız görevler ancak 4. 5. yılın sonunda başkan olabiliyorsunuz. Arkasından bölgede alabildiğiniz görevler, orada da birkaç yıl geçiyor, bazen dönemler geçiyor. Her dönemde olmaması lazım bana göre de. Sonunda bölgede görev alıyorsunuz. Daha sonra ülkede varsa komiteler, onlarda görev alıyorsunuz. Bundan sonra Uluslararası Rotary'nin çeşitli görevleri var, onları alıyorsunuz. Ben de kendimden örnek verecek olursam eğer, 2005, ben 95-96'da başkanlık yaptım. Daha sonra asistan guvernörlük yaptım, bölge sekreterliği yaptım, bölge guvernörlüğü yaptım. Daha sonra Uluslararası Rotary'de görevler aldım. Ülke çapında komitelerde Türkiye Bursu Komitesi'nde başkanlık yaptım. En son uluslararası görevlerinden bir tanesi de Rotaract ve Interact kulüplerinin komitesinde 3 yıl boyunca görev aldım. Dolayısıyla görev çok. Dolayısıyla bir yılda olması bence makul bir süre zaten.
Peki siz Dünya Rotary'siyle de bayağı içli dışlısınız. Sizce dünyada Rotary nasıl, Türkiye'de nasıl, arada farklar var mı?
Elbette var. Yani biz her ne kadar yaklaşık 50 yıl sonra Rotary ile Türkiye'de tanışmış olsak da nüfusumuzun gençliğiyle de ve dinamizmle de ilgili olarak farklılıklar çok var. Şunu çok iyi biliyoruz. Dünyada Rotary Rotaryenlerin yaş ortalaması her yıl bir yaş ileri gidiyor. Gençlerin katılımı çok fazla değil, özellikle batıda değil ve bu da üye sayısında erozyona neden oluyor. Ancak Rotary'nin gençlere yönelik programlarını iyi uygulayan ülkelerde alttan beslemeler oluyor. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Sizler de bunlardan birer tanesisiniz. Dolayısıyla temel fark bence burada. Ancak tabii sosyolojik konjonktür, politik konjonktür bazı faktörleri ortaya çıkartıyor. Mesela ülkemizde şu anda konjonktür çok uygun değil Rotary'nin büyümesi için. Ancak alttan besleme ya da rotaraktörlerden gelen arkadaşlarımızın beslemesiyle biz daha da güçlü olabiliriz diye düşünüyorum. Burada bir ünlem koymamız lazım. Bunu mutlaka bizim daha fazla üstüne değinmemiz lazım. Mesela katıldığım uluslararası toplantılarda İngiliz bölgelerinde, İngiltere'deki bölgelerde bir bölgede sadece 3 tane Rotaract kulübü olduğunu öğrendim. Bu o zaman nasıl beslenecek? Yani çünkü bir rotaraktör dediğiniz zaman en az 4-5 yılını geçirmiş ve Rotary'nin aşağı yukarı her şeyini bilir hale geliyor.
Evet.
Yani burada ne yapılmak? Çünkü sonradan Rotary'e katılan bazı üyeler umduklarını bulamıyorlar ve çok kısa sürede ayrılmalar oluyor. Eğer amaç Rotary'nin sayısal yanı sıra niteliksel olarak da büyümekse o zaman ben gençlerin Rotaract'tan gelen, Interact'tan, Interact kulüplerinden gelen gençlerin mutlaka Rotary'e katılması gerektiğini düşünenlerdenim.
Evet, ben de Interact'tan 13 yıl oldu benim de. <laughs> 2011'den beri Interact'ta başladım Rotaract'ta inşallah darısı yaparım.
Valla ben kendimle şöyle gurur duyuyorum. Göztepe Rotary Kulübü'nün ana tüzüğünü imzaladım. Göztepe Interact Kulübü'nün ana tüzüğünü imzaladım. Bölge Federasyonu'nun ana tüzüğünü imzaladım. İzmir Rotaract Kulübü'nün tabii ki ana tüzüğünü imzaladım. Yani Türkiye'de Rotary'nin örgütlenmesinde hepsinin ana tüzüğünde benim imzam var.
<laughs> Peki ne düşünüyorsunuz Türkiye Rotary'si ile ilgili? Yani daha gelişmesi gereken, kat edilmesi gereken çok yol var mı?
Az önce söylemiştim, konjonktür maalesef buna çok uygun değil. Özellikle daha nüfusu nispeten büyük şehirlere oranla küçük olan yerlerde bazı dedikodular zaten Rotary'nin büyümesine engel. Yine başımdan geçen bir anıyı hatırlıyorum. Bursa'nın büyücek bir ilçesinde, ismini vermeyeyim şimdi ama sanayinin bol olduğu bir ilçede başkan bana dedi ki bizim burada Rotary Kulübü'nü yürütmek kolay olmuyor dedi. Çekinceler var dedi. Ben de kendisine şu soruyu sordum. Burada nerede çalışıyorsun? Bir İspanyol şirketinde çalışıyorum. Cironuz ne kadar? Ortalamanın çok üstünde bir ciro. Peki dedim, onlar burayı hangi mantıkla seçtiler? Onlar burayı seçtilerse burada bir şey Altyapı var demektir. Yani bu altyapının olduğu yerde Rotary'nin mutlaka olması lazım dedim. Biraz ön yargı var. Biraz kulaktan dolma yanlış anlamalar var. Maalesef bunlar var. Ama Rotary'nin içinde asıl olan dostluktur ve hizmettir. Yani bunu bizim vurgulamamız lazım.
Evet, aslında bunu da soracaktım. Kulaktan dolma bilgilerle Rotary'e karşı ön yargılı olan kişilere ne söylemek istersiniz?
Vallahi siyasete girmeyelim ama şu anda maalesef kutuplaşmanın çok olduğu bir dönemdeyiz. Bir taraf ne söylerse öbür taraf anlamıyor ya da anlamak istemiyor. Dolayısıyla şu an biraz daha beklemede kalacağız. Mevcudu koruyalım yeter.
Peki bu mevcuta dahil olmak isteyenler, faaliyetleri görüp ben de bunun içinde bulunmak istiyorum diyen kişiler nereden başlamalı?
Öncelikle biraz okumaları lazım. Yani Rotary nedir? Rotary nasıl doğmuştur? Gelişimi nasıl olmuştur? Bizim ülkemizde neler yapmıştır? Dünyada neler yapmıştır? Bunu önceliklendirmelerini düşünüyorum. Fakat tabii Rotary'de kurallar sürekli değişir. Bu bazen iyi yönde oluyor, bazen iyi yönde olmuyor. Bazen birileri için iyi oluyor ama başkaları için iyi olmuyor. Bu ülkeden ülkeye ya da sosyolojiden sosyolojiye de değişiyor. Şimdi Rotary'de biliyorsunuz kuralların değişmesi için Chicago'da 3 yılda bir bir tüzük konseyi yapılır. Ben 2016 yılında da o tüzük konseyine katılmıştım. Orada gördüğüm kadarıyla tabii bizler Uluslararası Rotary'e bağlı kulüplerin birer üyesiyiz. Dolayısıyla Uluslararası Rotary'den gelen kurallar, uygulamalar ya da hizmet alanlarını tabii ki peşinden gitmemiz lazım. Ancak bunlar yine ülkelerden ülkelere, yörelerden yörelere zaten değişmek zorunda. Ancak benim orada gördüğüm ve ondan sonra açıkçası beni böyle biraz Rotary'nin daha dışına doğru sürükleyen, yani yönetim kurulu çok bütçe odaklı. Bunlar sadece aidat arttırmaya bakıyorlar. Belki bunu burada söylemem hoş değil ama çok bütçe odaklılar. Bunu yaptıkları müddetçe çok tepki de alıyorlar. Ancak onlar yönetim olduğu için, tabii ki yönetime seçilerek geliyorlar ama onlar yönetim olduğu için öyle kalıyor. Yeni katılacaklar bir kere öncelikle bütçelerden korkuyorlar. Uluslararası Rotary aidatı, bölge aidatı, kulüp aidatı. Zaten biz otellerde toplanırdık. Otellerde artık toplanmak maliyet olarak çok yüksek.
Evet.
Yani biz kurallardan vazgeçtikçe üyemiz artıyor mu? Kalitemiz düşüyor mu? Yoksa yükseliyor mu? Ben biraz önce bir şey söyledim. Vehbi Koç'u dinlemeye gitmiştim bir Rotary toplantısında.
Evet.
Sakıp Sabancı'yı dinledim. Ben başkanken Hayrettin Karaca'yı davet ettim.
Yani burada açıkçası teraziye mutlaka koymak lazım. Yoksa tabii ki biz Mevlana'nın ülkesinde yaşıyoruz. Kim olursan gel, ne olursa olsun gel. Ama bu Rotary bünyesinde olmamalı. Zaten isminiz Rotary yani. Bence bu olmamalı.
Yani çok katılıyorum size. Yani gerçekten hani şey diyorlar ya, Kanarya Sevenler Derneği.
Çünkü o zaman ne oluyor? Gelen umduğunu bulamıyor. Ya da başka bir amaçla geliyor, o amacına uygun olduğunu bulamıyor.
Evet.
Ancak şu andaki görüntü, ben uzaktan çok fazla şey söylersem yanlış olur. Şu anda görevli arkadaşlarımız da var zaten. Ama sanki şu üye sirkülasyonunun biraz azalması lazım.
Biz ilk girdiğimiz zamanlarda kaç toplantı, asamble, işte konferans hakkında şartlar vardı. Şimdi çok azaldı. Haklısınız bu konuda. Ben de çok olumlu olduğunu açıkçası düşünmüyorum.
Benim katıldığım 2016'daki Tüzük Konseyi'nde aslında Rotary kulüplerinin artık belirlenen yerlerinde toplantı yapmaması gibi bir teklif vardı. Ve bu teklifte maddi yükü azaltacağı yönünde görüşle kabul edilmeye doğru gitti.
Hı.
Ancak bu Tüzük Konseyi'ne geçmişte görev almış uluslararası Rotary başkanları da katılır. Sanıyorum Metin Çelikbilek abimizin döneminde dünya başkanı olan Hintli Rajendra Sabu söz aldı. Büyük olasılıkla da yaşı 85'ten fazlaydı o tarihte. Beyler siz ne yapıyorsunuz? Beyler hanımlar ne yapıyorsunuz? Siz Rotary'nin içine dinamit koyuyorsunuz. Rotary toplantısı olmadan dostluk olmaz. Yüz yüze toplantı olmadan dostluk gelişmez. Dünyanın birçok yerlerinde insanlar birbirine dokunarak temas kuruyorlar. Bunu yok varsayamazsınız. Sadece dijitale mahkum etmeyin bizleri diye itiraz etti. Ve bu itiraz sonunda da ayda 4 toplantı yerine 2 toplantının yüz yüze ve canlı, normal toplantıların yapıldığı yerde yapılması kararı çıktı. Böyle bir ortamda kuralları fazlaca değiştirmek, fazlaca da oynamak açıkçası bana göre doğru değil.
Evet. Haklısınız. Peki Rotary'nin hayatınıza kattıklarını 3 kelimeyle özetleseniz ne derdiniz?
Birincisi eşim. Neden? Çünkü ben Rotaract Kulübü başkanı iken eşim de Rotaraktördü. Orada tanıştık, orada evlendik, ailemizi orada kurduk. İkincisi dostlarım. Çünkü insanın bir okul arkadaşları oluyor, bir akraba grupları oluyor. Ondan sonra da iş ya da sosyal çevrede edindiği dostları oluyor. Tabii bizde rotaraktör ve rotaryen olarak o kadar köklü dostluklarımız var ki yıllara geriye doğru bakınca yıllar itibariyle bu açıkçası artık bizim için bir vazgeçilmez dostluklar yaratıyor. Dolayısıyla dostluk. Üçüncü olarak da az bir sürede olsa ya da farklı yerlerde de olsa işe yaramış olmak beni mutlu ediyor.
Fazlasıyla. <laughs> Peki son olarak benim için Rotary tek rakam anlatın.
Benim için Rotary ilk baştan bu yana aslında bir yaşam biçimi. Ancak son yıllarda biraz bundan uzaklaştım. Ben uzaklaşmadım, Rotary benden uzaklaştı. Benim için bir yaşam biçimi Rotary. Çünkü şöyle anılarımız var, biraz uzattım belki ama rahmetli Ergun Göksan seyahat acentesi sahibiydi.
Yok.
Bir seyahatinde İsviçre'de aktarma yapıyor uçağa ve ikinci uçakla arasındaki zaman dilimini değerlendirmek için bir şehre gideyim diyor. Ve pasaport polisi diyor ki senin vizen yok, giremezsin. Ama senin Rotary rozetini görüyorum. Dolayısıyla sen bir Rotaryensin, sen güvenilirsin. Gidip şehre gidip tekrar gezdikten sonra uçağına geri döneceğine eminim diyor. Ve onu bize anekdot olarak da anlattı. Bu aslında bir Rotaryen olarak hepimizi gururlandıran bir konu. Ancak şu anda biz böyle bir şey yaşayabiliyor muyuz? Yoksa hak etmediğimiz şekliyle ithamlara mı maruz kalıyoruz? O zaman burada tabii biz nerede suçluyuz, nerede eksik yapıyoruz, nerede fazla yapıyoruz? Buna da bakmak lazım.
Çok teşekkürler Guvernörüm paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.